Ne yapıyor? Nasıl? Ders çalıştın mı? İyi, iyi.
Bura ev namı çiftçi oldu. Mani bu. Mecbur çamar verecek. Şimdi vatana doğru vecî.
Al çek amcamı çek.
Bir şimdi çek.
Şimdi.
Oynuyor ha. Aga dur. <laughs> Öyle yavaş.
Belki son kurtaracak kar da.
İlaç gibi geldi. Hani diyoruz ya, korkuyoruz. Ya en azından buraya şey ya, yalnız benim de kazlar işte. Çok güzel oldu bu karda. Serçeler geliyor. Şey var, ağaç kakan var. Ağaç kakan üç tane çeşidi var geliyor. Çok
Güzden beri yağan kar şöyle böyle iki metreyi buldu. Şu anda belki de iki metreye yakın var. Yani işte artık bundan sonra da ne kadar yağar Allah bilir. Ama bu memleketin bereketi kardır gene. Kar olmadı mı su olmaz, ekin olmaz, yazın hiçbir şey olmaz. Ama zamanında yağsın, zamanında kalsın temennimiz o yani.
Kış bu sene yine normal yani diğer senelere göre ama yine de ağır geçiyor yani. Belli olmuyor yani. Üç günde bir buçuk metre, iki metre yakın kar yağdı. Vallahi hayvancılıkla uğraşıyoruz. Karlarla uğraşıyoruz. Geçiyor böyle zaman.
kırk sene önce bu memleketten terk etmiştik. Burada doymamıştık. Batı'ya göç etmiştik. Gittik Batı'da bazı çalışmalardan sonra emekli olduk. Döndük geldik buraya. Oğlumuzun desteğiyle burada bir ev yaptık kendimize. Pandemiden dolayı bu kışın da burada kaldık.
Hayatımızı bu şekilde sürdürüyoruz. Bu ayağımdaki edikleri de kırk sene önce kaynanama bırakmıştım. kırk sene sonra yeniden ihtiyaç duyduk. Kaynanamdan aldım. Yolları açıyorum.
Kış burada çok zordur. Burası böyle altı yedi ay kışın içindeyiz. Kazançlarımız bu hayvanlardır. Hayvanlarla geçimimizi yapıyoruz. Burada başka bir gelirimiz yoktur.
Son zamanlarda yaklaşık burada işte budur bir buçuk metre kar yağdı. İnşallah bundan sonra da yağmaz. Burada kışın gerçekten hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarımız zor şartlarda, yani saman yemin fiyatı çok arttığı için çok zor şartlarda geçiniyoruz burada. Kış ne kadar hafif geçerse bizim için o kadar da iyi olur. Hayvan bu işlerle uğraşan arkadaşlarım için.
Kış burada zor geçiyor. Ondan sonra her, her sene böyle karımız var. E, kayak merkezlerimiz var. Turistlerin gelmesini istiyoruz. Bu bir gelir olur bizler için.
Kışın e, özellikle bu sene e, kuraklık olacağını falan tabii ki bu sevindirici. İşte görüyorsunuz kar, kar da yağıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Doğamız için çok güzel. Çünkü biz dört tane mevsimi yaşıyoruz. Kar ne kadar çoksa ilkbaharı da o kadar coşkulu, yazı da mevsimleri de o kadar güzel geçer. Çok mutluyuz.